Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf öğrencilerimizle birlikte bir yarışma yapacağız. Çok eğlenceli olacak. dördüncü sınıf Türkçe eş anlamlılar konusuyla ilgili yarışacağız. Eş anlamlı kelimeler iki. Hazır mıyız?
Evet.
Soru geliyor.
Hazırım.
Aheste kelimesinin eş anlamlısı nedir? Aheste, aheste. Hafif, kolay, yavaş, sesli. Aheste, aheste. Bir kişi cevap verdi. Aheste, aheste davranmayalım. İki cevap geldi. Evet. Üç tane farklı cevap geldi.
Hocam ben doğru bildim.
Kim doğru bildi?
Hocam tek ben doğru bildim.
Evet, Muhammed yavaş demiş. Evet, iki kişi yüz yıl dedi, bir kişi bağ dedi. Bağ. Ha? Bağ mı dedi?
Ben.
<laughs> Bağ. Seza.
Ben dedim Badiye.
Evet.
Yo bayı ben dedim Seza.
Evet. Kelimesinin eş anlamlısı gayret. Hadi gayret, ha gayret. Çaba, çalışma, iş, uğraş. Gayret nedir acaba? Oo, üçünüz de doğru. Gayret, çaba. Süpersiniz. Evet.
Muhammed geçse Enes'i geçer.
Heyecanla, heyecanla geliyor.
Burada yazıyor.
Katiyen kelimesinin eş anlamlısı nedir? Katiyen. Doğru, her zaman, sadece, asla. Katiyen. Evet, katiyen, katiyen. Evet, üç tane farklı cevap geldi. Burada üç farklı cevap.
Ah.
Birisi sadece dedi, diğeri her zaman dedi.
Aa,
Asla. Katiyen, asla demek.
Hocam sadece ben dedim. Her zaman da Seza demiştir.
Sadece Seza sen ne dedin?
tabii bilgi işini.
Ya da
Onlar hepsi yanlış çıktı.
Abla bunu biliyor.
Enes sen asla'yı sen mi söyledin?
Bu be!
Oley diyor. Evet, bakalım şimdi sorular bittiğine göre podyuma,
Nasıl bilgi ya?
yedi yüz puanım var.
podyuma çıkacağız. Bakalım. Evet.
ya
Önce üçüncü geliyor.
ben.
Evet. Evet. Birinciye geldi sıra. Enes. Oley diyor Enes. Evet. Biri, evet. Önce Enes'e söz hakkı verelim. Enes, nasıldı yarışma?
Çok eğlendim.
Hoşuna gitti mi?
Çok hoşuma gitti. Hiç böyle bir şey yapmamıştım.
Evet. Evet. Tekrar katılmak ister misin?
Heyecanlıyım. Evet.
Peki, tekrar bir sonraki yarışmada görüşmek üzere öyleyse. Arkadaşlarına da güle güle de kapatma henüz. Bir de onlar konuşsun.
Güle.
Evet, Seza senden dinleyelim.
Bence iyiydi de benimki kötüydü.
Efendim, eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi.
Evet, ne kötüydü?
Biliyorum, sonra Muhammed Enes geliyor, üstümden atlıyor birinciliğe.
Evet, evet. Saniyelerle yarışma.
İki oyun yaptık, ikisinde de sonuncu oldum nasıl oluyorsa.
Evet. Peki, Muhammed sen ne söylemek istersin?
Çok güzeldi hocam.
Tamam.
Hocam bir dahakine ne zaman olur?
Bir dahakine ben sizi en kısa zamanda e, tekrar yarışmaya davet edeyim. Oldu mu? Peki çocuklar, yarışmaya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Çıkalım mı dersten?
Bir sonraki yarışmada tekrar
Biz teşekkür ederiz.
Hocam.
buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi günler, iyi akşamlar.
Hocam.
Efendim, heh, bekleyin bir dakika.
Hocam. Bir sonraki sizi tamamlama olabilir mi?
Olabilir. Hadi bakalım. Hoşça kalın, takipte kalın. Sizi tekrar arayacağım.